Merhaba arkadaşlar. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine Rojin Kabaiş dosyası hakkında konuşmak istiyorum. Bazı bilgiler öğrenildi, bazı iddialar da var. Bunları da size hemen aktarmak istiyorum işin açıkçası. Rojin bildiğiniz gibi 27 Eylül Cuma günü kaybolmuştu. Ancak bu aileye ve yetkililere de geç haber verildiğinden dolayı bir gün sonra haberimiz olmuştu herkesin. Rojin Kabaiş'in öncelikle 10 Ekim'de başörtüsü, 15 Ekim'de ise maalesef cansız bedeni bulunmuştu Van Gölü kıyısında. Bugün İlkay Buharalı'yla Gerçekler programında biliyorsunuz Rojin Kabaiş'in dosyası işleniyor. Bu dosya kapsamında bir gizli tanık konuştu. Yüzünü göstermek istemedi. Korktuğunu da söyledi. Nedense bu olaydan dolayı birçok kişi korkuyor ama korkunulmayacak gibi de değil zaten. Onlara kesinlikle hak veriyorum. Gizli tanık neler söyledi? Gizli tanık eşarp bulunmadan bir gün önce bir kadın ve bir erkeğin akşam saat 6'da eşarbın bulunduğu yerde gördüğünü söyledi. Bir kadın ve bir erkeğin. Ve bu kişileri polisler aramalarını bitirdikten ve gittikten sonra görmüş o kişileri. Bu kişilerin öğrenci olduklarını, 6'dan 6'yı 20 geçeye kadar orada olduklarını da söyledi. Kız açıkmış, uzun saçlıymış, at kuyruğu yapmış saçlarını, omuzlarına doğru geliyormuş saçları. At kuyruğu yapıldığında koyu renk gibiydi diyor. Hani ben uzaktan evimden gördüğüm için diyor, pek de emin değilim diyor. Bir de bir erkek varmış. Bir gün sonra da tesadüf bu ya, Rojin Kabaiş'in eşarbı bulunuyor. Tesadüflere inanır mısınız? Ben bu kadar inanmam. Ben tesadüflere inanmam. Bunların dışında bu gizli tanık yine diyor ki Rojin'in kaybolduğu gün diyor akşam 7'de beyaz bir işte binek bir araç hızla gelip orada Rojin'in kaybolduğu sahilde 10 saniye durup gitmiş. Dikkatini de şu çekmiş, araç oraya inanılmaz bir hızla girmiş. Hiç kimse o şekilde bir hızla girmezmiş köyde. Hiç kimse. İlk defa böyle bir şey olduğu için dikkatini çekmiş. Sanırım oğlunu mu ne çağıracakmış, gel plakayı al şeklinde. Ama o sırada da gitmiş araba. Tabii ki herhangi bir şey de alınamamış. Plaka vesaire ama MOBESE kameraları vermiş yani bunu da polislere bildirdiği için bu gizli tanık. Zaten o MOBESE kameralarından da büyük ihtimal o aracın bilgilerine ulaşıldığını düşünüyorum ben. Yani düşünün, Rojin Kabaiş 15 Ekim'de bulunuyor. Eşarp 10 Ekim'de bulunuyor. Eşarp bulunmadan bir gün önce, yani 9 Ekim gibi eşarbın bulunduğu yerde bu gizli tanık bir kadın, bir erkek öğrencinin orada en azından onun gördüğü kadarıyla 20 dakika boyunca orada olduklarını, yani ben içeri girdim daha da orada durdular mı bilmiyorum diyor ama en azından 20 dakika kadar durduklarını söylüyor. Daha sonra da düşünün, o öğrenciler gidiyor, bir gün sonra eşarp bulunuyor. Ondan 5 gün sonra da, eşarbın bulunmasından 5 gün sonra da maalesef Rojin Kabaiş'in bedenine ulaşılıyor 24 kilometre uzaklıkta. Ben de şunu diyorum, benim kanaatime göre Rojin Kabaiş'in gördüğüm resimlerine göre fazla deforme olmaması sebebiyle ben kızımızın hani babasına da söylenen bu olduğu için de iddiamın da doğru olduğunu düşünüyorum. 5-6 gün önce suya atıldığını, bu yüzden de art arda hemen bulunduğunu hem eşarbın hem de Rojin Kabaiş'in olduğunu düşünüyorum. Ya bu kadar tesadüf olamaz. Olamaz yani. Bir de biliyorsunuz oda arkadaşı vardı, yurt arkadaşı Rojin Kabaiş'in. O da korkuyor ve konuşmak istemiyor. Ben de diyorum ki acaba oda arkadaşı da mı bu işin içinde, yoksa yurt bu işin içinde ve kızı korkutuyorlar mı? Bu da bir soru işareti bence. Olabilir, kızı korkutuyor da olabilirler. Hatta belki de orada gizli tanığın gördüğü bir kız bir erkek öğrenciden kız olan belki de o da arkadaşı. Belki yurt bu işin içinde onlara ayak işlerini yaptırıyor ya da başkası bu işin içinde yine kızı korkutup bu işi yaptırıyor da olabilirler. Ve bu gizli tanık arabayla gelenin de iki kişi olduğunu söylemişti sanırım. Bilmiyorum yani, farkında mısınız? Rojin olayında o kadar çok değişik durumlar var ki bu olaya şüpheli olarak bakmamak için gerçekten kör olmak lazım ya. Yani kör olmak lazım derken şu anlamda zihnimizin kör olması lazım. Etrafa, her şeye, bütün olaylara at gözüyle bakan olan insanlar olmamız lazım şüpheli yaklaşmamak için bu olaya. Benim fikrim tabii ki bu. Yani tanık bile diyor ki bu gizli tanık hanımefendi. Bu kız buraları sahili vesaire buraları bilemez ki diyor, Diyarbakır'dan gelmiş diyor. Bence diyor biri onu yönlendirdi sahile ve kaçırıldı dedi. Ya hepimizin de zaten iddiası bu yönde değil mi?
Benim iddiam bu yönde yani. Bunların dışında Halis Dokgöz biliyorsunuz adli bilimci, adli tıpçı. Halis Bey de programa katıldı, fikirlerini beyan etti. Hani resimden herhangi bir şeyin söylemenin çok zor olduğunu, hani sonuçta üzerinde kıyafetler olduğunu ve bunun gibi bazı şeyler söyledi. Oralarda pek konuşmak istemedi. Bunun nedeni de işte kendisinin hani sonuçta resimden tabii ki yorum yapılabilir ama yanlış da olabilir ve bu yanlışa düşmemek için yorum yapmama hakkını kullandı. Haklı olarak. Ama dedi ki evet ben bu olayı şüpheli görüyorum. Herkes gibi şüpheli görüyor. Öte yandan Rojin Kabaiş dosyası için bilirkişi istenmiş. Yani bilirkişi atanacak ve bu kişi de raporunu beyan edecek dendi. İlkay Buharalı'yla Gerçekler programında. Bakalım neler olacak, neler göreceğiz. Bunları da gerçekten merak ediyorum. Yani bu kızın adli tıp raporu açıklanmadı. Dosyaya gizlilik kararı getirilmişti. Hala daha bir bilgi yok. Yani bizleri rahatlatacak ya da bizleri bilgilendirecek herhangi bir veri söylenmiyor bize. Herhangi bir şey söyleyin. Yani hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Zaten Rojin Kabaiş'in hani iddialara göre de hem babasının hem de bazı adli bilimcilerin, bazı bu işin içinde olan insanların da söylediğine göre yüzünde, sırtında darp izleri var. Büyük ihtimalle bağlanma izi de var ayaklarında şeklinde beyanlar da mevcut. Ve son olarak da şunu söylemek istiyorum. Rojin kızımız eğer o suda 18 gün boyunca kalmış olsaydı vücut bütünlüğü maalesef ki bozulurdu arkadaşlar. Yani biz bunu hani bu gemi kazaları olsun, bu kaçak göçmenlerin bu vakalarında olsun, ne şekilde cenazelerinin toplandığını denizlerden biliyoruz maalesef. Hani en açık şekilde bu şekilde söyleyebilirim YouTube kuralları gereği. Hani ne kadar kötü durumlarda olduğunu biliyoruz. Maalesef Rojin kızımızın başına da bu gelirdi. Ama benim Rojin Kabaiş'in gördüğüm ayak resminde bile böyle bir deformenin olmadığını gördüm. Ki ayağında çorap ve terlik olmadığı için, ayakta olduğu için ve Van Gölü'nde de sonuçta balıklar, mikroorganizmalar, bir sürü şeyler olduğu için bazı şeyler deforme olurdu. Ama benim gördüğüm şekilde öyle bir deforme yoktu. Morarma vesaire vardı. İp izi gibi bir iz vardı. Evet. Ama deri bütünlüğü normaldi.
Sizlere bu bilgileri vermek istedim. Beni dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bunlar dışında biliyorsunuz Narin konusu devam ediyor. Bunun hakkında da gelişmeleri takip ediyor olacağız. Bu arada Rojin Kabaiş'le birlikte kaybolan bir kızımız vardı biliyorsunuz. O kızımız da 15 yaşında yine Van'dan kaybolmuştu, Sümeyye Aziz. Ancak neyse ki o hani haberlere düşmediği için söylüyorum, belki haberiniz de yoktur. O kızımız başka bir yerde bir evde bulundu ve durumu da iyiymiş. Ailesine bilgiler de verilmişti. Sanırım 30 Ekim'de bulunmuştu. Evet, 30 Ekim'de de kızımız bulunup aileye bilgilendirmesi yapılmıştı. Pardon, 30 Ekim dedim, 30 Eylül. 30 Eylül'de Sümeyye Aziz, 15 yaşındaki genç kız, İpekyolu ilçesinde bir evde sağ salim bulunmuştu. Ama umarım Rojin Kabaiş'le ilgili de artık sona gelinir. Narin Güran dosyasında ne kadar hızlı bir şekilde otopsi raporu açıklandığını vesaire bunları hepsini biliyoruz zaten. Herkes biliyor. Kamuoyuna mal olduğu için. Umarım Rojin Kabaiş dosyasında da bazı şeyler hızlandırılır ve bazı şeyler gün ışığına çıkar ve yapanlar da cezasız kalmaz diyerek hepinize iyi günler, hoşça kalın, esen kalın diliyorum. Lütfen beğenmeyi unutmayın. YouTube algoritması gereği. Bunu da her seferinde söylemekten utanıyorum aslında ama YouTube algoritması maalesef bizden bunu istiyor. Diyor ki ne kadar çok beğeni alırsanız bu kadar farklı kişilere de biz bu videonuzu gösteririz. Haberiniz olsun. Teşekkür ederim. Hoşça kalın, esen kalın.